Herkese merhaba, Kendimce Pınar kanalına hoş geldiniz. Bulutlu bir Bartın gününden sizlere selamlar yolluyorum. Bugün karşınıza belki uzun zamandır çekmediğim bir saç boyama videosu ile geldim. Ee, genelde iş yerinde olsun dışarıda olsun arkadaşlarım bana soruyor saçını nerede boyatıyorsun diye. Hep ben şöyle cevap veriyorum, kendim boyuyorum. Kendim boyuyorum dediğim zaman da aa nasıl yapıyorsun diye şeyler geldi, sorular geldi. Ee, bununla ilgili bugüne kadar denemiş olduğum, e, beğendiğim ya da beğenmediğim e, boyalardan size bahsetmek istiyorum. Şimdi geçmişe döndüğümüz zaman beni izleyenler varsa az çok bilir. Benim saçlarım uzundu, sonra çok kısa oldu. Ama e, genelde renkli bo- hani geçici boyaları geçersek hep sarı kullandım. Sarı saçı muhafaza etmek de zordur. Yani özellikle şu tarz platin saçları muhafaza etmekte zorlanıyorsunuz. Çünkü boyama işlemi dip boyası olarak söylüyorum. Hep şöyle olur. E, açma ve boyama olarak iki aşamadan geçer. Böyle olduğu zaman da ister istemez saç yıpranıyor. Yani en kuvvetli saç bile zaman geçtikten sonra, belirli bir süre sonra saç yıpranıyor ve kopmalara neden oluyor. Ben de bunu önlemek adına ne yapabilirim diye böyle birkaç arkadaşımla konuştum. Özellikle bana Ramon'un çok faydası olmuştur, kuaför arkadaşım Ramazan'ın İstanbul'daki. Ee, bana birkaç şey önerdi ve ben başladım denemeye. Deneye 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 böyle birkaç şeyde evet olur, oluru var dedim. Sonra başka bir şey daha keşfettim. Eminim ki biliyorsunuzdur zaten. O çok işime yaradı. Şimdi ilk önce saç boyarken şunu düşünmek lazım. Ben neyi seviyorum? Bazıları küllü sever saçı. Bazıları işte daha karamel sever. Daha kızılımsı sever. O isteğinize göre değişebilir. Ama bana sorduğunuz zaman ben açıkçası küllü seviyorum saçı. Yani özellikle sarı saçlı küllü seviyorum. Küllüyü de tutturmak zor. Ben bile tutturuyorum, sonra akıyor, o ayrı mesele de. Ee, en azından kuaföre gitmeden idare edebileceğimiz bir saçı nasıl yapabiliriz? Onları konuşacağız. Şimdi bugün sizlerle e, daha önce yapmış olduğum boyaları da anlatacağım ama yeni benim bu ikinci keşfettiğim bir marka üzerine konuşacağım. Bu da Raliss diye bir e, marka. Kuaförler bunu kullanıyormuş. Buradaki arkadaşın dediğine göre. Bilmiyorum o kadarını. E, Igora'ya göre fiyatı yarı yarıya neredeyse. Ama hemen hemen özellikleri ikisini de kullandığım için söylüyorum. Aynı. Açıcılık açısından aynı. Şimdi ben e, igora on iki bir kullandım daha önceden. E, dip boyam için. Hani daha e, igora on iki bir e, açıcıdır arkadaşlar. Boya açıcıdır. Ama şöyle bir şey oldu. Gene bende kızıllık bıraktı. Yani o saçımda gene kızıllık bıraktı. Sonra on iki iki küllüsünü kullandım. Küllü açıcı diye geçiyor. Ya da platin, o tarz bir şey. Onu da kullandım. O da bende e, şeylik bıraktı, kızıllık bıraktı. E, daha sonra bunu kullandım. Bu da bıraktı. Ama şöyle bir şey yaptım daha sonra. Araştırdım, ne yapabilirim, ne yapabilirim diye. Igora'nın e, sıfır yirmi iki arkadaşlar. sıfır yirmi iki şey alıcı bu. E, ne diyorlar? Hmm, cümleyi doğru kurmam <laughs> gerekiyor. Kızıllık alıcı e, boyasını keşfettim. Yaptığınız herhangi bir Igora'da kullansanız, Raliss'te kullansanız o kızıllığı gidermek adına şundan ki aldım, belki dört beş kere boyadım, hala yarısından fazlası var. Ee, şu kadarcık bir şey katıyorsunuz. Katıyorsunuz, saçınızı öyle açıyorsunuz. Ee, açıcı dışında, yani bunlarla, boyayla, açıcı boyayla yapıyorsanız bundan katınca küllülüğü veriyor. Doğru. Ama velhasıl ben size çok samimi bir şekilde söylüyorum. Ee, belki on beş yirmi güne kadar tekrar şöyle gösterebileceğim bir e, kızıllığa, yani <laughs> göremediniz pardon. Şöyle gösterebileceğim bir e, tekrar karamelliye, kızıllığa geri dönüyor. Yani açıkçası pardon, yanlış numara <laughs> aradığı için <laughs> yarıda kaldı. Yani bu geçici bir çözüm. Ee, zaten dip boyanızı yaparken, dip açıcınızı kullanırken kuaförüm şunu önerdi. Özellikle benim gibi koyu kumral saçlarda on beş yirmi günde bir o dibi yap. Tekrar tekrar yapman gerekecek dedi. Ben de öyle yapıyorum. on beş yirmi günde ya da gördüğüm zaman hani evet gelmeye başladığını şöyle göstereyim. Yapmaya çalışıyorum. Yani böyle velhasıl kuaföre gitmeden, işte üç yüz dört yüz lira vermeden idare ediyorum. Bence çok da kötü olmuyor saçımın boyası. Şimdi e, bu Igo, bundan önce igora bayağı kullandım. Igora on iki, on ikiye bir, on ikiye iki de kullandım. Bugün sizinle raliss kullanacağım. Raliss'in açıcılığını tabii ki çok keşfedemeyeceksiniz. Çünkü içerisine yani, e, bunu koyacağım için sadece evet güzel bir dip boyası yapıyor mu? Yapıyor. Onu göreceğiz. Şimdi, e, gelen, e, saçları sadece boyayacağım için, dip boyası yapacağım için çok fazla koymayacağım. Size nasıl hazırladığımı da göstereyim. Raliss'ten şöyle yarıma, ay iki kere de boyayabiliriz. Şöyle yarım olacak şekilde koydum. Igora, e, küllülük veren, kızıllık kapatan arkadaştan da şöyle parmağımın, yani parmağımın şu ikinci çizgisine kadar düşünün. O kadar koyuyorum. Bu bayağı bereketli bir şey oluyor tabii. Bayağı kullanıyorsunuz. Bunu da koydum. Her yiğidin pilav yiyişi ayrıdır derler. Bazıları biliyorsunuz içerisine saç kremi koyuyor. Ben içerisine şey koyuyorum. Bu saç bakım yağları oluyor ya, hangisi varsa elinizde ondan koyuyorum. Ne kadar arzu ederseniz. Daha sonra da dokuzluk, yüzde dokuzluk oksidanımı koyuyorum. Şimdi bunun ölçüleri var mı? Var. Genelde ölçüye göre yapıyorlar. Vallahi ben göz kararı yapıyorum. Hiç ölçüyle falan uğraşamam. Ben yemeklerimi, pastalarımı da ölçüye göre yapmam yani. Göz kararı yapıyorum. Bunu gerçekten homojen bir şekilde dağıtmanız gerekiyor. Özellikle içerisine küllülük verici o Igora'nın sıfır yirmi ikiyi koyduğunuz için iyice bunu homojen olarak dağıtmamız gerekiyor. Ben bunu iyice bir dağıtayım. Bu arada fırına pasta verdim. Ona da bir bakayım. Sizlere geri döneyim. Sürekli telefonum çalıyor. Neden biliyor musunuz? Farmasinin, e, temsilcileriyle konuşuyorum. Çünkü, e, bir önceki videomda sizlere böyle kısaca geçmiştim. Hani farmasiden bir fondöten aldım, bir sorun çıktı ama önemli değil falan gibilerinden bir şey söylemiştim sizlere. Sorun şuydu arkadaşlar, açıkça söyleyeceğim çünkü farmasi acayip derecede canımı sıktı. Ben bu ürünü aldım. E, aldığım gün pompayla sıkmaya çalıştım. Pompaya gelmedi. Ben de açtım burasını. Açtım ve, e, ürünün böyle yarımdan fazla Yani belki biraz daha az, yani şu kadar, şuralarda falan olduğunu gördüm. Yani eksik ürün geldiğini gördüm. Beni de <clears throat> inanın bu arada arayıp farmasi şey bile demedim. Hani ürün eksik bile gelmiş demedim. Uğraşamadım, uğraşacak vaktim de yok. Sonra bir gün sonra falan bana bir farmasi temsilcisi ulaştı. Ben de ona bu durumu anlattım. Ee, o da bana şey dedi, hani ürünü yollayabilirsiniz. Ya aslında keşke gözükse de göstersem. Ürünü yollayabilirsiniz falan dedi. Ben dedim ki ya dedim, ben dedim Bartın'a yeni taşındım. Kargocuların yerini bile bilmiyorum. İnanın uğraşacak vaktim yok. Önemli de değil dedim. Ee, zaten indirimdeydi. kırk beş liraya falan almıştım. Hala yazıyor. Ee, ondan sonra önemli de değil dedim. Sonra ondan iki gün sonra e, dedim ki ben bari farmasiye bir yazayım bunu. Hani bilgileri olsun. Yazdım. Dedim böyle böyle yolladığınız ürün eksik çıktı, bilginiz olsun dedim. Ama ben onlardan ne yeni bir ürün istedim, ne e, bunu sorun ettim. Sadece bak yani görün dedim. Ne yapılabilir? Hani artık siz karar verin. Ondan sonra sonra dün akşam beni e, farmasinin bir üst yetkilisi aradı. Bu arada arkadan ses geliyor eminim. Çamaşır makinesi sesi. Çekil. Nerede kalmıştık? İşte bir üst yetkilisi aradı farmasinin. Ee, o da bana dedi ki ya böyle böyle dedi, işte ürünü isterseniz geri yollayın, size yenisini yolluyor. Ben ona da dedim. Ben kendisine dedim çok önemli bir şey değil dedim. Olabilir ama hani ben bilgi olsun diye zaten yazdım dedim. Ee, cevap geldi mi diye bakmadım bile açıkçası dedim. Sonra bir, işte onunla konuşurken bir bakayım dedim. Cevaba şey demişler. Yani tam cümleleri şey yapamayacağım ama hani sanki ben onlara yalan söyleyeyim de yollayın bir inceleyin, biz gramajını tartarak yolladık. İmkanı yok böyle bir şeyin. E, falan filan gibi bir şey söyleyince canım sıkıldı. Yani yalan mı söyleyeceğim kırk beş liralık ürün için diye böyle bayağı canım sıkıldı ve şey arkadaşlar dedim bana uzun süre dedim farmasi demeyin. Çünkü ben farmasinin ilk çıktığı günden beri destek olan, kullanan, hatta bana zaman zaman sponsorluk yapmış bir e, markadır. E, yazılan hoş değil. Ben dolandırıcı değilim yani. Benim orada bütün bilgilerim var bu arada. Ne iş yaptığım, işte e, adresim, her şeyim var. Yani kırk beş liralık ürün için de ben bir daha kargoya vereceğim. Yani düşünsene kırk beş liralık da kargo parası gidiyor. Bu kadar saçma olamaz. O yüzden dedim bana uzun bir süre farmasi demeyin. Şimdi arkadaş habire e, mesaj atıyor işte yeni kampanyalar falan. Dedim Allah aşkına bana farmasi deme. Çok sinirliyim. Sinirim <laughs> geçene kadar. Hiç e, şu anda duymak istemiyorum kendilerini. Niye bunu anlattım? Telefon çalınca anlattım. Neyse, karışımımız hazır. Şimdi ben saçımı nasıl boyuyorum?
Ee, şöyle anlatayım. Yalnız yaşadığım için arkaları, bu arkamda görüyorsunuz ya şu ayna. Arkalarımı ayağa kalkıp o şekilde boyayıp önlerimi de buradan tabii ki bakarak boyuyorum. Önleri sizlerle boyayıp arkayı çaktırmadan arkaya bakarak boyayacağım. Gördüğünüz üzere mavilerim de gitti. Bunu yaptıktan sonra mavilerimi de tazelemeyi düşünüyorum. Şimdi şöyle eldivenlerimizi de takalım ilk önce. Yaklaşık bir kırk dakika kadar bekletiyorum. Bilginiz olsun. Şu eldivenler elden kaydığı için ben şöyle bir yöntem seçiyorum arkadaşlar. Şu minik lastikler var ya. Bu minik lastiklerden geçiriyorum. Daha sağlam oluyor. Saçım kısa olduğu için çok dökülme, üstüme dökülme şey de yok. Eğer öyle bir şey varsa bir koruyucu geçirebilirsiniz. Dediğim gibi sadece diplere yaptığım için uçlara elimden geldiği kadar değdirmemeye çalışıyorum. Çünkü biraz, eee, şey yapıyor, morarıyor. <laughs> Enteresan bir şekilde. Ay. Şöyle. Yani on beş yirmi günde bir dip boyası yapıyorum açıkçası. Çok uzamadan. Çünkü çok uzayınca açmıyor. Hele koyu saçlarda. Şöyle alalım. Yarın da arkadaşımın oğlunun sünnet düğünü var. Aslında hmm, biraz daha sonra yapabilirdim. Yani böyle bir iki üç gün sonra da yapabilirdim. Ama düğüne de böyle rezil saçlarla <laughs> gitmek istemiyorum açıkçası. Tabii evinizde benim gibi yalnız yaşamıyorsanız birine yaptırsanız daha iyi olur bu boyayı. Daha iyi görür yani, özellikle arkaları. Ama yıllardır yalnız yaşayan birisi olarak ben alıştım kendim boyamaya. Sanırım çok iyi dağıtmamışım ha. Allah Allah.
Ah! Kimmiş bu? Bu arada ben e, kaşlarıma da vuruyorum. Böyle bir e, bir dakika kadar bekletip sonra siliyorum. Çünkü saçlar çok açık, kaşlar çok koyu olunca sırıtıyor bence. Daha küllü olsun diye, bir de içinde küllü boya olduğu için kaşlarıma da vuruyorum. Bir önceki videomda Bartınlardan bahsettim ya, bayağı böyle tepki gösterenler olmuş, ırkçılar <laughs> falan diye. Hepsi öyle değil bakın, hepsi öyle değil gerçekten. Hani e, her memleketin iyisi kötüsü vardır derler ya. Burada biraz daha <laughs> kötü fazla ama e, ben geçenlerde Amasra'ya babamla e, gezmeye gittim. Orada Ma- Mardinli bir kızla tanıştım, esnaf. Ee, o kız bana şöyle bir şey dedi, onun söylediğini söylüyorum. Çok ayıp bir şey yani. Ee, bana dedi ki, nereden açıldı konu hatırlamıyorum, ayaküstü konuşuyoruz. Babam da alışveriş yapıyor. Ee, biz buraya geldiğimizde çok sıkıntı çektik dedi. Şöyle bir durdum. Dedim ben de, ben de. <laughs> Ondan sonra neden dedim siz sıkıntı çektiniz dedim. Dedi biz buraya ilk dükkanı açtığımızda dedi bizi sürekli olur olmaz her şeye şikayet eti-, ediyordu esnaf dedi. Ondan sonra bizi burada istemiyordular dedi. Dedim neden? Hani neden, ne yaptınız ki dedim. Ha, biliyorum bir şey yapmadıklarını ama hani gene emin olmak istiyorum. Çünkü biz doğuluyuz dedi. Öyle deyince bir şaşırdım. Dedim Mardinliyiz biz. Buralarda doğuluları çok sevmiyorlar. Aynen böyle söyledi kızcağız. Eyvah dedim. Yani benim herhalde dezavantajlarımdan biri de bu oldu. Sonuçta Erzurumluyum ve bu biliniyor. Burada bir Erzurumlu arkadaşla daha tanıştım. O yazıyor şu an. Ee, o bana şunu söyledi. Ben iki yıl oldu geleli. Hala dedi beni kabullenemediler dedi. E şimdi şunu şuradan çıkartıyorsun ister istemez. Evet, ırkçılıksa ırkçılık var. Yani doğulu olduğu için e, insan sevilmemesini burada gördüm. E, gene söylüyorum, herkes değil.
Bazıları var ki şunu diyor, va Erzurumlu mu çok işte e, mert olur, şöyle olur, iyiler, şurada tanıdığım var böyle falan diye söyleyen de var elbette. Ama genel olarak baktığınız zaman, genel olarak evet, burada bir e, doğulu düşmanlığı var. <laughs> Var. Gelecekler buraya, özellikle doğuluysa başka bir yer hemen arayabilirsiniz. Ee, yani memlekete çok bakıyorlar. Hemşericilik çok var. Ha, insan olarak bakmıyorlar, öyle söyleyeyim de. Şimdi ben şey biliyorum, ben Erzurumluyum. Erzurum'da dışarıdan gelene çok sahip çıkılır. Çünkü e, gurbetçi görülür o kişi ve inanın evindeki yemeğe kadar götürülür. Ben çok iyi biliyorum Erzurumlu biri olarak. Burada yapanlar yok mu? Var kısmen. Ama e, Doğulu sevilmediğine ben de karar verdim. Evet. Yani Doğululara. Ha bir de bir kişiden duymuyorsun ki bunu yani. Düşünsene. Kaç kişiden duydum ya. Vah. Ha, iyi arkadaşlıklar edinmedim mi? Edindim. Çok tatlı arkadaşlarım var. Ee, şu an onları ben de tanıma aşamasındayım. Onlar da beni tanıma aşamasında. Ama velhasıl işte yani bir iki tane. Gerisi bir e, bilmiyorum ya. Terörist olarak mı görüyorlar bizi acaba? Şeyde var ya hani Amerika'da misal olarak veriyorum, e, bütün Müslümanları cihatçı, terörist zannediyorlar ya. Türkleri de öyle zannediyorlar bu arada. Cidden aynı onun gibi. Onun gibi olduk yani. Doğulları sevmiyormuşlar. Ay Doğulular da size bayılıyordu. <laughs> Allah Allah. Sevmeyenler için söylüyorum. Bütün Bartınları şey yapmıyorum. Tenzih ediyorum iyi insanları. Tabii ki. Ama diğerleri için söylüyorum. Doğulular da size bayılıyordu zaten. O yüzden ne olur bizi sevin. Vallahi kusura bakmayın. Ee, bir Nene Hatun doğudan çıkmıştır yani. Kurtuluş Savaşı'nda canını dişine takan e, bir hatun bizden çıkmıştır. O yüzden şu anda bu kadar rahatsanız bir tarihiniz de yok. Şu anda bu gene o kötü davrananlar için konuşuyorum, diğerleri için değil. Bu kadar güzel bir memlekete sahipseniz rahat, ferah, hiç kusura bakmayın. Doğullar buna el atmıştır.
Ben ırkçı değilim. Bana göre memleketimin her yerindeki insan benim insanım. Zaten e, yaradı, yaradanın yarattığı her şey benim için değerli. O söze bayılırım ben. Yaradılanı severim yaradandan ötürü diye. O yüzden böyle şeylere karşıyım arkadaşlar. Yani burada çok mesela şey var. Hmm, Malezyalı falan çok var. Öğrenci, okuyan. Kimseye zararı yok çocukların. Ben dikkat ediyorum, ne zaman öyle birini görseler yolda ıyı yapıyorlar. Yapıyorlar. Maalesef. Sanki ne yapmışlar? Gelip onların ekmeklerini mi çalmışlar yani? Ne yapmış olabilirler? Çocuklar okuyor. Ona bakarsanız bizim de bir sürü Türk çocuğumuz yurt dışında. Değil mi? Arkalara geldik. Ben şu arkaları yapayım. Çok daha fazla <laughs> konuşmaya girmeyeyim. Sonra döneceğim size. Ya şu an fark ettim var ya, büyük ihtimal saçım boyama kısmının yarısını göremediniz. Çünkü ee, gözükmüyor. <laughs> Yapacak bir şey yok. Şimdi saçımın tamamını boyadım. Son rötuşlarını yapacağım. O da nedir? Şu önlerdeki bebe saçları var ya, onlara şöyle bir geçeceğim. Şu yanlardakilere. Yaklaşık bir kırk dakika bekleyeceğim. Sonra saçımı yıkayacağım ve sizlere göstereceğim arkadaşlar. Ama bu arada kaşlarıma da bir vurayım. Birkaç saniye tutup çekeyim. Şunu, şunu çıkartalım. Oh, pastam mis gibi koktu. Mor unla elmalı pasta yaptım. Denemek için yaptım. Bakalım nasıl olacak göreceğiz. Şöyle çıkan siyahların üstünden geçelim. Yani bunu bazen böyle yapıyorum ki şu an pişman oldum. Şöyle yapalım. Fırça dururken ne gerek varsa. Evet. Senden bana hayır var ne de Benden sana. Bildiğim tek Türkçe şarkılar doksanlardaki şarkılar büyük ihtimal. Şu anda yeni dönem şarkılarını hiç bilmiyorum. Çünkü Türkçe şarkı dinlemiyorum. Yani eski şarkıları tabii ki dinliyorum. Hala biliyorum. Okey. Yeni şarkılardan bir tek dinlediğim şey var. Gerçekten bir tek o var. <laughs> Şey var ya. O benim o. Kimseye vermem benim o. Söylemem ismini, bilir o kendini. Şimdi bu bir aşk şarkısı değil mi? İnsanlar ne yapar? Aşık oldukları, hoşlandıkları kişiye ithafen söyler bunu. Ben ne yapıyorum? Bu şarkıyı söylerken aklıma gelen tek isim Sem. Kedim ayol. Kediye insan şarkı mı söyler? Söyler. Ben söylüyorum. Beni hiçbir şarkıda ağlatamazsınız. Bir şarkı vardır bana Athena'yı hatırlatır ve ben o şarkıda çok ağlarım. Yani ben ağlarken düşünsenize, beni tanımayan biri diyecek ki ya bu nasıl bir kara sevdaya düşmüş. Hiç alakası yok. Tamamen Athena'yı hatırlattığı için üzülen, beni üzen, ağlatan bir şarkı. Kaşlarımı bir, bir dakika kadar bekletip sileceğim. Saçımı kırk dakika bekleteceğim. Banyo yapacağım, makyaj yapacağım. Karşınıza geleceğim daha güzel bir görüntüyle. Geldim. <laughs> Şu anda saçımın boyanmış ve bitmiş halini görüyorsunuz. Gördüğüm kadarıyla sanırım biraz az katmışım Igora'dan. Çünkü hala beni rahatsız eden bir karamellik var. Ama gene küllü olmadı mı? Kesinlikle oldu. Görebilirsiniz. Şöyle gösterelim. Tabii şu anda maalesef ki Bartın'ın sonbaharını yaşıyorum ve hiç güneş yok, gözükmüyordu. Ben hala neden spot ışıklarımı babama kurdurmadığımı bilmiyorum. Neyse, o işi halledeceğiz. Ama velhasıl kırk dakika beklettim, duşa girdim. Ee, biraz saçlarımla birlikte karıştırdım ve bu hale aldı. Yani normal kuaför boyaları gibi oldu. Yağmur yağmaya da başladı. Çok güzel. <laughs> Yani e, kısacası dip e, açma boyama işlemini bir tek e, açma e, boyasıyla birlikte yapabiliyoruz arkadaşlar. Saça daha e, az zarar vererek. Çünkü Oryal'le açmayla boyayla açma arasında çok büyük fark var. Yapanlar bilir eminim. Ben saçımın rengini bu şekilde kullanıyorum ve saçlarımı da uzatıyorum görmüş olduğunuz üzere. Bu arada şu alt kısmını da yarın mavi yapacağım gene. Aklımda var.
Ne kadar güzel bir ses geliyor bir bilseniz. Yani o yağmurun damlalarının hemen yanımdaki elma ağacının üzerine o düşme sesleri. İşte ne kadar laf söylesem de ee, ben Bartın'a aşık oldum. Bartın şehrine aşık oldum. O yüzden katlanabilirim bence. Pekala. Bir dahaki videoda ne çekeceğim bilmiyorum. Ama en azından e, başladık. Devamında gelir diye düşünüyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.